Hadi başlayalım.
Maymunlar Cehennemi Baslangiç TRT 1 SD ve HD'de.
Kendini iyileştirebilmesi için kendi hücrelerini üretmesini sağlayan bir gen tedavisi uyguladık. Buna Alzheimer tedavisi diyoruz.
Çığır açan bu buluşun
Ne kadar da zeki değil mi?
Ev. Ev.
Ona işaret dilini mi öğrettin?
Sadece bir iki kelime.
Beklenmedik yan etkileri oldu.
Sezar kendi yaşıtı olan insan çocuklarının kapasitesini aşan bilişsel beceriler gösteriyor. Vücuduna verilen ilaç beyninin sağlıklı çalışmasını önemli ölçüde etkiledi.
İlaç işe yaradı.
Deneyleri kontrol altına almalıyız.
Zeka,
Bu gördüğüm maymun mu?
İyi misin dostum? Hayır, sen bir ev hayvanı değilsin.
Şefkat, insaniyet.
Hiçbir yere gidemezsiniz bayım. Oğlunuz ya da siz zararımı ödeyeceksiniz. Ödeyen ben olmayacağım. Hiçbir yere kıpırdama.
Baba!
Diğer maymunlarla hiç zaman geçirmedi. Şimdi burada kalacaksın. Şu an eve gidemezsin.
Kimse tahmin edemedi.
Şuna bir baksana.
Kendini özel filan sanıyor. Aptal maymun. Kimin patron olduğunu öğrenecek.
Bir sonraki adımı.
Neyle uğraştığınızın farkında bile değilsiniz.
Dönüşüm başlıyor.
Maymunlar Cehennemi Baslangiç televizyonda ilk kez Bu akşam 20:09'da TRT 1 ve TRT 1 HD'de. Üstelik Cinemaximum özel Turkcell Platinum'da.
Turkcell Platinum.